Herkese merhaba, herkese sevgiler. Ben Rehber Adam. 2021 tayfa ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Henüz gözler sizin üzerinizde değilken, öğretmenleriniz henüz 12. sınıflarla daha çok ilgilenirken ve onların sınav serüveninde ne yapacağını merak ederken, akrabalarınız ki her akraba çevresinde vardır şu an sınava girecek bir aday, onlara genelde gözünü kulağını çevirmişken sizler şu an ikinci planda gibisiniz ama Haziran'ın 27 ve 28'inde olacak TYT ve AYT sınavlarının sonucunda iş size dönecek. Henüz dönmeden bir şeyler yapmaya, bir şeyleri kararlaştırmaya ne dersiniz arkadaşlar? 2020 tayfa bu sene gerçekten zorlu bir süreçten geçti. Biliyorsunuz pandemi oldu, herkes evlerine kapandı. Ya gerçekten çocukların bir düzeni vardı. İşte dershaneye giden gidiyordu, okula giden okula gidiyordu. Ama ne zaman kalkacağı, ne zaman yatacağı, yatarken ne yapacağı, okuldan geldiğinde hangi planlamayı yapacağı falan 3 aşağı 5 yukarı belliydi. Bunlar üzerinde biz de çalıştık öğrencilerimizle. Ama pandemi olduktan sonra işler karma karışık bir hale geldi. Uyku düzeni darmaduman oldu. Ne zaman kalktıkları, ne zaman yattıkları belli olmadı. Yani gerçekten işler kötüye gitti. Sonra bir ara sınav ertelendi. Ya dediler sınav ertelendi, birazcık konularımızı yaya yaya gidelim. Sonra sınav öne alındı ve bunun için büyük mücadele etti öğrencilerimiz. Biz de destek verdik sınav öne alınmasın diye. Bu çocukların psikolojik haline kimse önemsemiyor mu be kardeşim dedik. Turizmden daha önemli bu çocukların psikolojik hali dedik. Ama oldu yani, öne alındı tekrar. Yapacak bir şey yok. Devletimizin bir bildiği vardır deyip şimdi yola devam etmeye başladılar öğrencilerimiz. Yeniden onları kaldırmaya, işte hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok, yılmak yok demeye başladık. Onlar da sağ olsunlar devam ediyorlar çalışmalarına. Ve 27-28'inde bu süreç bitecek ama gerçekten bir uzaylı istilası görmedi yani bu çocuklar. O yüzden 2021 tayfa herhalde bundan daha kötü bir sene geçirmeyeceksiniz diye düşünüyorum. Bu zamana kadar çalışan 2020 tayfadaki öğrenciler çalıştıklarının karşılığını alacaklar arkadaşlar. Bu net yani. Siz de bugünlerden itibaren artık belki hızlandıracaksınız ya da Haziran'dan itibaren bir merhaba 2020 YKS, 2021 YKS diyeceksiniz. Bilmiyorum ama bir an önce başlamakta fayda var. Fakat çalışırsanız karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Bakın Mevlana'nın bir sözü var. Diyor ki buğday ektin, arpa mı biçtin? Buğday ekersen buğday biçeceksin arkadaşım. Ama bak buğday ekmeyip de buğday biçmeyi beklersen çok beklersin. Şimdi bu kanalda söyleyeceklerim öyle ya ben yan geleyim yatayım, ondan sonra harala gürele bir yerde okuyayım. İşte herhangi bir devlet vakıf üniversitesi hangi bölüm olduğu da çok önemli değil hocam zaten falan diye düşünüyorsan bu söylediklerim senin hiç hoşuna gitmeyecek, hiç de işine gelmeyecek. Bence sen şimdi ufakça kapat videoyu.
Bu işe, yani bu çalışma işine gerçekten bir iş olarak bakıp, yani gerçek bir sorumluluk, ya nasıl anneniz babanız işte çalışıyor ya da anneniz evde çalışıyor, bir şeyleri yapıyor ve mutlaka o sorumluluklarını yerine getiriyor. Babanız her gün düzenli olarak gidiyor. Ya gerçekten çok klasik bir söylem bu ama yani bunu bir iş olarak görüp bunun sorumluluğunun altına girmek zorundasınız. Eğer çalışırsanız ve vaktinizi, beyninizi, kalbinizi bu işe koyarsanız bakın istediğiniz yerler kesinlikle sizin olacak. Bu tarihi not edin arkadaşlar. Bugünden itibaren vaktinizi, kalbinizi ve beyninizi bu işe koyduğunuzda istediğiniz her yeri kazanabilecek güçte ve kudrettesiniz. Bu video böyle bir giriş videosu olsun. Yani bu videonun altında eğer böyle gerçekten beni destekleyecek, motive edecek yorumlar gelirse devam edeceğim. Aslında kanala baktığınızda birçok farklı konuda videolar çektiğimi görebilirsiniz. Ama 2001 YKS tayfayla böyle adım adım gitmek istiyorum gerçekten. Onlara her hafta video çekmek istiyorum yani size arkadaşlar. O yüzden destekleyici mesajlarınızı ve paylaşımlarınızı görmek istiyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle şu aşamada belki daha yavaş yavaş gideceğiz ama yavaş yavaşımızın bile gerçekten bir önemi olacak. Yavaş yavaşımız bile aslında yeterince yavaş olmayacak. Çünkü biz gerçekten derece isteyen, başarılı olmayı çok isteyen ve bunun için elinden geleni yapacak öğrencilere görmek istiyoruz videoyu izleyenlerin arasında. O yüzden de bir işçi gibi sabah kalkacaksınız ve akşam 4'e 5'e kadar artık neyse planlamanızı siz şekillendirebilirsiniz ama ben örnek bir planlama söyleyeceğim size. Bitireceksiniz 5'te işinizi ve sonrasında başka ödevleriniz varsa YKS'ye dair onları yapacaksınız ve gerçek bir profesyonel, gerçek bir işçi gibi bu işi, bu olayı bir iş olarak görüp bir sorumluluğun altına gireceksiniz. 9'da kalkacaksınız. 9 ile 11 arasında birinci seti yapacaksınız arkadaşlar. Burada 9 ile 9.50 arası çalışıp 10 dakikalık bir ara, 10 ile 10.50 arası çalışıp 10 dakikalık bir ara verebilirsiniz. 11'de bir teneffüs. Sonrasında 12'ye tekrar oturacaksınız dersin başına. 12 ile 14 arasında yine benzer şekilde bir 2 saatlik set yapacaksınız. Sonra 1 saatlik daha ara verip 15 ile 17 arasında bir 2 saatlik daha set yapacaksınız. Yani toplam 6 saat çalışmanızı istiyorum setler halinde. Bu setlerde ne yapacağız? Birincisi TYT matematiği, fenciler, matematikçiler, yani matematikçiler, eşit ağırlıkçılar. Yani sayısalcılar, eşit ağırlıkçılar diyeyim. Sayısalcılar, eşit ağırlıkçılar mutlaka TYT matematiği bu setlerin birine koyacaklar arkadaşlar. Ve acele etmeden yavaş yavaş sindire sindire öğrene öğrene gideceksiniz. Hızlı gitmenin hiçbir anlamı yok. Öğrenme gerçekleşmediğinde sonrasında deneme çözerken zaten hiç görmemiş gibi oluyorsunuz konuyu. Yavaş yavaş gideceksiniz, öğreneceksiniz, bol soru çözeceksiniz, öğreneceksiniz, bol soru çözeceksiniz şeklinde. İkincisi, sayısalcılar için TYT fizik, kimya, biyoloji ve Türkçe dil bilgisi. Bunu ikinci sete koyacaksınız mutlaka ve sabahki sette matematik çalışmanızı istiyorum arkadaşlar.
Eşit ağırlıkçılarda ikinci sete Türkçe dil bilgisi, tarih ve sosyal koyacaklar mutlaka. Çünkü TYT kısmı bizim için önemli arkadaşlar. Sayısalcılar için matematik, fizik, kimya, biyoloji. Eşit ağırlıkçılar için de matematik, Türkçe, sosyal ve tarih bunlar önemli. Neden? Çünkü AYT'ye de bir noktada biz aslında AYT'nin tabanını, zeminini, o temelini sağlamlaştırmamız gerekiyor. İşte bu sağlamlaştırmayı yapabilmemiz için buraya ağırlık vermemiz gerekiyor. Üçüncü sette de 11. sınıfın tekrar konularını böyle sindire sindire yine yapmanızı istiyorum. Zaten bunları 12. sınıfa geçtiğinizde eğer bir dershaneye giderseniz ya da okullarınızın destekleme ve yetiştirme kurslarında mutlaka yine göreceksiniz ve yine onları yeniden hatırlama fırsatı bulacaksınız. Fakat biz 11'i sağlam bir şekilde bu yaz döneminde öğrenirsek ilk dönem ve ikinci dönem, ki zaten ikinci dönem biliyorsunuz görmediğiniz yüz yüze eğitim, uzaktan eğitim yoluyla görüyorsunuz. Onların üzerinde daha fazla ağırlıklı durabilirsiniz. Ve TYT'deki bu matematik, Türkçe, eşit ağırlık ve sayısalcılar için fizik, kimya, biyoloji hepsini bir şekilde öğrenirsek ve bu kalıcı öğrenmeyi sağlayabilirsek, ki kalıcı öğrenmeyi sağlayabilmenin en önemli yolu ne kadar çok vakit geçirdiğinle alakalı. Bir konuyla ilgili sağlıklı, verimli vakit geçiriyorsan o konuyu öğrenme ve o öğrenmenin kalıcı olma ihtimali çok çok artıyor. Ama böyle üstünkörü geçtiğin zaman, bir iki soru çözdüğün zaman, farklı soru tarzları ve farklı soru bankalarında sorular görmediğin zaman olmuyor arkadaşım. Tamam, burası da çok önemli. O yüzden vakit geçireceğiz, yani sindire sindire gideceğiz. Şimdi ben mesela geçen yıllarda tabii yaz döneminde çalışan öğrencilerim geliyordu yanıma. İşte nasıl geçti arkadaşlar yaz döneminiz falan diye sorduğumda çok çalıştık hocam falan. Hatta velisiyle gelen bir öğrencim vardı. Çok çalıştı öğrencim falan dedi. Ne çözdüğünü sorduğumda sadece paragraf çözerek yaz dönemine geçirdiğini öğrenmiştim. Ya bakın, paragraf önemli ama paragraf sadece buradaki işte birkaç ay boyunca seri soru çözmekle olabilecek bir şey değil. Bunun öncesinde ciddi bir kültür, okuma ve anlama becerisi gerektiriyor. O yüzden sadece buna odaklanarak ve paragraf çözmeyi seviyor öğrenciler. Yani paragraf çünkü kolay böyle. Herkes anlayabiliyor paragrafı. Matematikten fonksiyonlar çözmek gibi bir şey değil. Herkes bir şekilde anlıyor anlayabildiği kadar ve bir şekilde şıkka gidebiliyor doğru ya da yanlış. O da bir şekilde öğrenciyi tatmin ediyor, bilmiyorum. Ama biz burada 20 paragraf ve 10 problemler sorusunu da yine bu programımızın içine alacağız ama bu 6 saatlik setin içinde olmayacak. İlk kalktığımızda sabah paragraf sorusu çözeceğiz. Şimdi vakit olarak herhangi bir kısıtlama yapmanızı istemiyorum. 20 paragraf sorusu çözmeye alışmaya başlayın. 10 tane de problemler sorusu böyle yemekten sonra yatmadan önce şeklinde olabilir arkadaşlar. Bunları yaptığımızda, düzenli bir hale getirdiğimizde işlerin bayağı yoluna gireceğini söyleyeyim ve okullar açıldığında ya da dershaneye gidecekseniz, ki dershane kısmı ile ilgili fikirlerimi başka bir videoda söyleyeyim isterseniz.
O zaman bu hazırlıklı hal size var ya müthiş gelecek ya. Müthiş gelecek. Böyle kopup gideceksiniz. Çok sağlam derece yapacak, hayallerine, isteklerine ulaşacak öğrenciler olacaksınız. Isıracaksınız yani o YKS'yi, TYT, AYT sayfalarını ısıracaksınız, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın, hoşça kalın.